Internetin tabii ki de avantajları çok ama dezavantajları da var. Bir işçinin işten kovulmasına sebep oldu tazminatsız. Bize biraz bunu anlatabilir misiniz? Bu gibi bir sebeple işi savsaklamak, tazminatsız kovulma sebebi olabilir mi işveren tarafından?
Tabii ki olabilir. Şimdi burada Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karar bir sonraki kararlar için emsal niteliğinde. Çünkü yargıtay olayı ve davayı esastan inceleyerek bir karar vermiş. Bu verilen kararda önce işe iade davası açılıyor. İşçinin açtığı davayı. Mahkeme, yerel mahkeme bunu reddediyor. Sonra istinaf mahkemesine taşınıyor. İstinaf mahkemesi de e, işçiyi haklı görüyor ve e, yerel mahkeme kararını kaldırıyor. Sonrasında ise istinaf mahkemesinin verdiği kararı işveren vekili e, bunu temyiz ediyor. Ve temyizin sonucunda e, burada yargıtay şu hususu zikrediyor. Verilen kararda işi savsaklama, yani e, mesai saati içerisinde e, tembellik yapmayın, bununla ilgili olarak bir ibare ki bu çok önemli. E, bir de işe geç kalınmayla ilgili bir karar veriyor. Bu iki karar çok çok önemli. Günümüzde genelde işçilerin lehine genelde kararlar verilirken bazen de yargıtay işveren lehine de karar verir. Ama bu kararı incelediğimiz zaman işçinin günlük dinlenme saatleri içerisinde bu gazeteyi okuyabileceğini beyan ediyor. Bu şu demektir: mesai saatleri içerisinde, yani çalışma saatleri içerisinde işçi işverenin emir ve talimatlarına birebir uymak ve işini ifa etmek zorundadır. Bunu yaparken de doğru, dürüst ve ahlaklı ve iyi niyetli, dürüst bir şekilde yapmak zorunda. Ancak olayda işçi hem işe geç geliyor ve bunun süreklilik arz ettiğini mahkeme ve yargıtay da kabul ediyor. İkinci olarak da mesai saatleri içerisinde hem fiilen gazete okuması hem de internetten bilişimden gazete okuması ki bu işçinin iş saatlerinde yapmaması gereken bir davranış ve Yargıtay'ın vermiş olduğu karar da kesin olduğu için haliyle bir sonraki kararlarda emsal niteliği taşıyor.
Şimdi önemli bir noktaya değindiniz. Ee, Yargıtay'ın verdiği bu karar aslında sizin de vurguladığınız. Normalde mahkemeler e, işverenden ziyade işçileri e, haklı bulur.
Evet.
Çoğu davada böyle karşımıza çıkıyor son dönemde özellikle. Fakat burada çok daha farklı bir durum gerçekleşince e, işverenler de buna emsal gösterip o zaman işçileri açabilir dava, değil mi?
Şimdi tabii ki açabilir. Ee, şöyle de bir şey var ama her dava kendine özgü e, şartları e, yaratmaktadır. Burada işçi işverenin rızası ve talimatı olmadan gazete okuyor mesai saatleri arasında.
Ve işverenin rızası olmaksızın işe geç kalıyor. Haliyle bir sonraki aşamada başka bir işverenler tarafından kötü niyetli, dürüst olmayan, iyi niyetli olmayan işçilerle ilgili birçok dava açılabilir. Bu da bir haklı bir şekilde işveren yönünden fesih sebebi sayılabilir ki önemli bir fesih sebebidir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Avukat Tolga Cangüloğlu'na sorduk işverenle işçi arasındaki davayı.
Rica ediyorum.
E, mesai saati içinde internetten gazete okuyan işçi tazminatsız kovuldu. E, nedir bu işin aslı astarı? Hepsini öğrendik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Otomotiv sektöründeki çip krizi yakın zamanda